Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz değil arkadaşlar. Yine bir demo oyunumuz var ve bu oyunumuzun ismi Futbol Life Simulator arkadaşlar. Burada ee, futbolcu oluyoruz. Hemen Steam sayfasına gidelim. Ee, evet, oyunumuzun ismi arkadaşlar Futbol Life Simulator. Ee, evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle ee, oyuncularla bir maç gibi yapabiliyorsunuz. Profesyonel bir futbolcunun hayatını e, hem saha içinde hem de dışında yaşayın, antrenman yapın, maçlara çıkın, sosyal hayatınıza yön verin, kariyer basamaklarını tırmanın ve kazandığınız parayı harcayın. Hayatınızı lükse donatırken ilişk- ilişkilerinizi ve finansınızı yönetin diyor. iki bin yirmi beş çeyrek e, de çıkacakmış. E, Ludo Arts e, hem yayıncısı hem geliştiricisi arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi e, iki bin yirmi beş ikinci çeyrek, yani Nisan Mayıs Mayıs ayında çıkabilir gibime geliyor. Türkçe dil seçeneği mevcut arkadaşlar e, oyunda. E, şöyle bir sistem gereksinimlerine bakalım. Yani ortalama e, iyi bir sistem diyebilirim. Yani orta segmentte e, sistem istediğini söyleyebilirim. Hemen oyunumuza e, dönelim. Şimdi ayarlar menüsünü göstereyim arkadaşlar. E, genel ayarlar bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar. Türk, İngilizce ve Türkçe olarak geliyor. Ama e, Türkçe ayarlarsanız daha güzel olur. E, ekstralarda böyle arkadaşlar, yakındaymış. Emeği geçenler burada var. E, mevcut. E, kontroller bu şekilde. Görsellerim bu şekilde arkadaşlar. Bu arada müziğin sesini kıstım. Ne olur ne olmaz diye, telif olabilir diye. Şimdi e, oyunu hiç oynamadım. E, yeni bir oyun diyelim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Dediğim gibi bu bir demo oyunu arkadaşlar. E, ülkeni seç. E, Türkiye tabii ki kardeş. E, şimdi. E, böyle yapalım. Tamam. Evet, karakterini yarat e, yakındaymış arkadaşlar. E, yakında gelecek. E, oynayacağın ülkeyi seç. Türkiye olsun. Şimdi böyle bakamıyorum. Hmm, böyle First Division var, Second Division var. Bir Süper Lig'den oynayalım. Süper Lig'den oynayalım abi. Ee, tamam. Şunları arttır abi. Hatta şunu kırk dörde kırk dört yapalım. Şuna kırk beş, tekniğe de kırk beş yapalım. Tamam. Ha. kırk altı. Ne yapalım? Şuta yapalım ya. Tamam, şuta yapalım. Karagümrükspor, Adana Çukur F K ve Hatay Canspor'muş. Ee, o Adana Çukurova F K yüz seksen dört bonus veriyormuş. Adana Çukur F K olsun. Başlamak için sabırsızlanıyorum. Evet. Koçun size verdiği özgürlük sahada nasıl bir fark yaratmanıza olanak tanıyacak?
Ee, bu olsun abi. İlk maçta taraftarı nasıl bir performans bekliyor? Sahaya çıktığınızda sadece maç değil gösteri izlersiniz. Taraftarlar neden burada olduğumu ilk düdükten anlayacak. Bilmem ne. Takım olarak üstünlüğümüzü sadece... Tamam. Takım içinde... Tamam. Takım düşmüş. Neyse. Evet güzel. Tamam. Hmm, beni sahada gece... Hadi be düştük. Evet hemen Q'ya geçerek hemen abi bakalım oyunumuza neler olacak, neler bitecek. Evet bu arada bu oyunu arkadaşlar Steam sayfasında bulabilirsiniz. Ee, haberiniz olsun. Yerel Spor Dergisi'ne yeni transfer, transferinizden bahsediliyor. Devam et. Bu arada hassasiyetim niye bu kadar şey? Ee, bunu bir dört yapsak. Ha şimdi oldu tamam. Evine biraz renk kat. Ee, şimdi dekorasyon. Şimdi ee, yüz dolara al abi. Tamam. Şuraya televizyon alalım. Tamam. Ee, kahve makinesi. Ee, kahve makinesi, envanter. Envanterde bir şey yok. Ee, dekorasyondan ha yedi yüz elli al abi. Dekorasyon modundan çıktım, evet. Evet, şimdilik. Ha. Halka menü. Tamam. <laughs> Hey. Tamam. İnsanlar sana bir şekilde ulaşabilmeli, bu yüzden gidip kendine bir telefon al. Evden çık. Çıkalım. Tamam. Buradan değil galiba. Evet, haritaya dön. Şimdi mağazaya git. Ee, mağaza. Mağazaya gidelim. Tamam. Ee, telefon satın almak için satış personeliyle konuş.
Ee, merhaba. Hmm, ha şurada. Selamünaleyküm. Tamam. Ee, artık telefonu kullanabilirsin. Telefonu incelemek için tab P tuşuna bas. He. Teknomark'tan çık. Çıkalım. Tamam. Şimdi eve geri dön diyor. Tamam. Eve geri dönelim. Günü bitirmek için tamam. Evet, oyunda kaydetme özelliği de var arkadaşlar. Evet, hemen uyuyalım. Tamam. Bu arada ses biraz fazla geliyor abi. Kahvaltı için buzdolabını kullan. Ee, ne yiyelim? Sandviç yiyelim. Ee, Amerikan içelim. Hemen. Tamam. Tamam, yiyelim abi. Tamam. Kafem de tamam. Evden çık. Çıkalım. Evden çık. Şimdi şut antrenmanına başla. Antrenman alanı tamam. Şimdi şut antrenmanına başla. Kaleci nerede? Başla abi. Hadi be, direkt. Abi yok artık. Dur. Abi yine direkt. Allah'ım. Güzel, tamam. Bunu yaptık. Tamam. Arkadaş.
Ya abi nasıl ya? Tamam. Güzel. Hep ıska yapıyorum, anasını satayım. Bak. Ay benden futbolcu mu olunur ya? Güzel. Hmm. Antrenman seçimi. Teknik antrenmanına başla. Nerede abi? Şurada. Lan şuradaymış. Hassas dokunuş. Lan. Dur. Abi çok yaklaşmıştım var ya. Güzel. Ah. Oo güzel, tamam. Güzel. Iska. Yine ıska. Yine ıska. Yine ıska. Yine ıska. Hassas dokunuş. Tamam. Gidip bardaki ilk gününüzü kutlayın diyor. Ee, zaman geçirme. Yeni takımınla geçirdiğin ilk günü kutlamak için bara git. Git abi. Ee, tamam. Dinlenmen gerek. Evet. Bir ön çekim yap.
Günü bitirmek için Günü bitirmek için eve gidelim abi. Evet, şimdi hemen evet. Bunu da böyle yapalım. Spor salonunda fiziksel özelliklerini geliştirebilirsin diyor. Spor salonuna git. Evet arkadaşlar, yani oyun bu şekilde. Eğer e, daha fazlasını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Tekrardan buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like arkadaşlar, kanalıma abone olup e, bildirim unutmayın. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, oyunda kaydetme özelliği de var. Yani oyunu oynarız. E, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.